Merhabalar, hafta 8'de devam ediyoruz. Sınav haftaları geldi çattı. Matematik sınavı 2025-2026 birinci dönem birinci yazılı kendi okulumda hazırladığım öğrencilerime yapacağım sınavı sizinle paylaşmak istiyorum. Bir matematik öğretmeni neler sorar acaba? Gelsin. Şimdi yanda verilen dikdörtgenin kenar uzunlukları birer doğal sayı ve alanı 48 metrekaredir demiş. Buna göre bu dikdörtgenin kenarlarının alabileceği değerleri bulunuz. Nasıl yapıyorduk? Aslında bu çarpanları ayırma demektir. Peki çarpanları, çünkü biz nedir? Alan bulurken kısa kenarla uzun kenarı çarparak buluruz. O zaman benim çarpanlarım çarptığımda 48 olacakmış. Peki 48'in çarpanları nedir? 1 çarpı 48, 2 çarpı nedir? 24. 3 olur mu? 4 ile 8 12 olduğu için olur. 3 ile ne oluyor? 10, 6 oluyor. Peki 4 çarpı 12, 5 olmaz. 6 çarpı 8, 7 olmaz. 8 tekrar etti. O zaman kaç çift oldu? 1 çarpı 48, 2 çarpı 24, 3 çarpı 16, 4 çarpı 12, 6 çarpı 8 oldu. Peki bir doğal sayının tüm doğal sayı çarpanları soldan sağa, küçükten büyüğe. Bunu ben anlatmıştım size. Bir gökkuşağı yapıyorduk değil mi? En büyüğüyle en küçüğü şu şekilde yaptığımızda bunlar aslında ne yapıyordu? Aynı sayı çıkıyordu. Yani 1 çarpı 54 eşittir 2 çarpı C'ye. O da eşittir 18 çarpı A'ya. O da eşittir 6 çarpı B'ye. 1 çarpı 54 54 olduğuna göre diğerleri de ne olacaktır? 54'e eşit olacaktır. O zaman 2 ile neyi çarparsam 54 olur? Tabii ki de 27'yi çarparsam 18'de kaçı çarparsam 54 olur. Allah'ım çok zor. Tabii ki de 3 olur. Peki 6 ile kaçı çarparsam 9'u çarparsam olur. O zaman A 3, B 9, C de 27 olmuş olacak. Peki 3'e bölünebilme kuralını hatırlayınız. Aşağıdaki sayıların 3'e bölünüp bölünmediğini kontrol ediniz demiş. 3'e bölünebilme kuralı neydi çocuklar? Sayıların oluşturan rakamların toplamı 3 ve 3'ün katıysa 3'e tam bölünüyordu, değilse bölünmüyordu. O zaman burada aslında bir toplama işlemi yapacağız. 7, 2 daha 9, 10, 11. 11 3'e tam bölünmediği için tam bölünmez. 1, 2 daha 3, 6 daha 9, 9 3'e tam bölünür. 9, 8 daha 17, 1 daha 18 yapar. 18 de 3'e tam bölünür. 2, 7 daha 2, 7 daha 9, 4 daha 13 yaptığı için 13 tam bölünmez. 1, 0, 0'ı katmıyorum. 1, 8, 9, 9 daha 18, 8 daha 26 yapar değil mi? 26 da ne yapmaz? 3'e tam bölünmez. O zaman sadece şu ikisi tam bölünüyor. Geldik dördüncü sorumuza. Rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı 2, 7, 4, M sayısı 6 ile kalansız bölünebilmekteymiş. Buna göre M yerine hangi rakam gelmelidir? Şimdi 6'ya bölünebilme kuralı hem 2'ye hem de nedir? 3'e bölünebilmedir. Yani sayı hem 2'ye hem 3'e bölünüyorsa o zaman 6'ya da bölünür. Rakamların da birbirinden farklı olduğunu söylemiş soru bize. O zaman 2, 7, 4, M sayısına baktığımda M yerine 0, 2, 4, 6, 8. Ama 2 ve 4 rakamları farklı dediği için 2 ve 4 gelemez. Peki bakalım 3'e bölünebilme için bakıyorum. 2, 7 daha 9, 4 daha 13 yapar. 13 sayısına 0 gelirse 13 olur. 3'e bölünmez. O zaman 0 gelemez. 13'e 6 gelirse 19 olur. 19 da 3'e bölünemez. 13'e 8 eklenirse 13 artı 8 olursa o da 21 olur. 21 3'e tam bölünebildiği için M değeri 8 olacaktır. M 8 olacak. Şöyle yuvarlak içine aldık. Şimdi aşağıdaki sorulardaki harfleri bulunuz demiş. K, L ve A'yı sormuş bize. Önce A'yı bulmak istiyorum. Böyle bir soruda bütün asal çarpanları çarparak A değerini bulabilirsiniz. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18 yapar. 18 çarpı 7 yani A 18 çarpı 7'dir. 7 kere 8 56'nın 6'sı elde var 5. 7 kere 1 7. 5 daha 126. O zaman A değeri 126 olur. Buraya baktım. 45'i bir sayıya bölmüşüm ve 15 bulmuşum. 3'e bölersem öyle bulurum. K sayısını 2'ye bölmüşüm 45. 45 çarpı 2'den de K sayısı 90 gelir. O zaman K 90, L de 3 olacakmış. Burada asal çarpanlarını bulunuz. Önce en küçük asal çarpanım 2. Böldüm 50 oldu. 50'yi 2'ye böldüm 25 oldu. 25'i 5'e böldüm 5 oldu. 5'i 5'e böldüm 1 oldu. O zaman asal çarpanı 2 ve 5'tir diyebiliriz.
44 sayısına baktık. 2'ye böldüm 22, 2'ye böldüm 11 ve 11 asal olduğu için 11 olur ve 1 olacaktır. 2 ve 11 olur. Şimdi çok komik sınavı yaptım ben. Bugün yaptık ve bugün okudum. Şöyle bir tane öğrencim şöyle yapmış. Şu biri şöyle koymuş. Sonra tekrar onun altına koymuş falan böyle 1 demiş. Yani 11'in tuhaf bir şekilde bölmüş. Komikti. Size de anlatmak istedim. Burada da ortak bölenleri demiş. Sınav anında en çok hatayı burada yapmışlardı. Ortak bölen derken 18 ve 27'nin katlarına gitmiş ve 54 bulmuşlar. Ama ortak bölen dediği için her iki tarafında çarpanlarına bakacağız. Ortak olan çarpanları, yani onların, çünkü çarpanlar nedir? O sayı aynı zamanda bölenlerdir. Ortak bölenleri bulacağız. O zaman 18 ile başlayalım. 18 nedir? 1 çarpı 18. 2 çarpı, biraz inceltmek istiyorum kalemimi de. Şöyle biraz daha ince olsun. 1 çarpı 18, 2 çarpı 9 olur. 3 çarpı 6 olur. Başka da sayı yoktur. 4, 5 yoktur. 27 nedir? 1 çarpı 27, 3 çarpı 2 olmaz. 3 çarpı 9'dur. O zaman baktığınızda birler var. Birler ortak. Üçler ortak ve 9'lar ortaktır. O zaman ne yapacağım ben? 1, 3 ve 9 yazacağım. Ortak bölenler 1, 3 ve 9'dur. Şimdi geldik buraya. İki zilden biri 9 dakikada bir, diğeri de 15 dakikada bir çalıyormuş. Bunlar bu iki zilden zil aynı anda çaldıktan kaç dakika sonra tekrar birlikte çalar demiş. Nasıl yaparız? 9'un katlarını yazarım, 15'in katlarını yazarım. İlk ortak olan şey bunların tekrar. Çünkü başlangıçta çaldılar. Sonra 9'da çaldı. Sonra 18, 27, değil mi? 36, 45, 54, işte 63 diye gider. Diğeri 15, 30, 45. Tıttırıtım, hemen yakaladım. İkisinde de ilk olduğu için 45'te ne yapacak? İkinci kez çalacaklar. Şimdi aşağıdaki verilerin veri türleri. Veri türleri bir nicel kesikli vardı. Bir de kategorik nitel vardı. Telefon sayısı, evde bulunan telefon sayısı niceldir. En sevdiğin yemek kategoriktir.
Okuldaki kız ve erkek öğrenci sayısı niceldir. Raftaki kitap sayısı niceldir. Hangi tür film izlersin? Kategoriktir. Arabaların yakıt türleri kategoriktir. Yani sayı kelimesi geçiyorsa nicel, diğerleri farklı farklı böyle yakıt türleri, filmi izlersin, neyi seversin diye sorarsa da onunla da kategorik diyeceğiz. Bir tane öğrencim en sevdiğin yemek nedir kısmına lahmacun yazmış. Yorumlara sizin de neyi sevdiğinizi soralım ama şey çok komik yani veri türleri, yukarıdaki soruyu okumuyorsunuz arkadaşlar. Lütfen yukarıdaki soruları okuyalım, ne istiyor? Yani soruları cevaplayınız demiyor. Veri türlerini yazınız diyor yanlarına. En sevdiğin yemek, evde bulunan telefon sayısı 12 yazan öğrencim var. Telefon, Allah aşkına 12 tane telefon varmış evlerinde. Olabilir mi? Yani ders anında, sınav anında oturmuş düşünmüş evde kaç tane telefon olduğunu. İzliyorsanız size gelsin bu video. Peki aşağıdaki bir veri grubuna ait kök yaprak gösterimi gösterilmiş. Verideki sayıları yazınız demiş. Şimdi verideki sayıları yazıyorsak 1, 15 nasıl yazıldığını biliyorsunuz değil mi? Kökü başa alıyoruz, sonra yaprağı yazıyoruz. Şu şekilde dağıta dağıta 15, 16, 18, 23, 24, 25, 25, 37, 38 ve 39. Şimdi verilerin aritmetik ortalaması nedir? Kaç tane veri var? Önce onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane veri var. Yani toplamdan sonra 10'la böleceğim. 15, 16 daha 31 artı 18, 23 daha. Hatta şöyle yapayım. 23'te 20 şöyle yazdıklarımı karalayacağım ama siz sınav anında karalamayın. Tekrar yazın. 47, 25, 25, 50 yapar. Şurayı komple toplayayım. 30, 90 oldu, tamam mı? 7, 8 daha 15 yapar. 9 daha 24 yapar. Artı 24, 1 de 18. Şimdi 31, 47 daha 78 yapar. 50, 90 daha 140 yapar. Artı 20, 30, 42 yapar. Şimdi 42 ile 78'i toplayayım. 70, 40 daha 110. 8 ile 2 daha 120 yapar. 120 artı 140 da 260 yapar. 260'ı da 10'a bölersem 26 olur.
Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım siz de benim öğrencilerim gibi bir tane öğrencim 100 aldı. Diğerleri de böyle 80-90 alanlar var, 40 alanlar var, 20 alanlar var ama umarım siz inşallah 85 üstü alanlardansınızdır. Kocaman öpüyorum. Sınav notlarınızı da aşağıda yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Bakalım kaç aldınız. Görüşmek üzere. Haftaya görüşürüz.